Alanya'daki bütün zararımızı, yüz trilyon zararımızı Avrupa'ya kafa tutan sekizinci firmamın bütün zararını bir saatte karşılayabiliyorlar. Çünkü benim inzivada çıktığım yer Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımı olan Emine Erdoğan. Bunlar sırf saltanatları, zevki sefaları, sapıkları bitmesin, ahir zamanda beklenen güneş doğmasın diye A K P'yi bilerek başa getirdiler. Bunlar Müslüman değil, bunlar vatansever değil. Sizden oyun oynuyorlar. Zararımı vermemelerinin nedeni şucular, bucular bunun icabına bakar, bizim pisliğimiz örtbas olur, saltanatımız devam eder derken vallahi de billahi de bunlar virüs virüsten öteye bütün felaketleri biliyorlar. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı bilerek veriyorlar. Aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı varsa bu devleti, bu milleti, bu vatanı seven, bu vatanseverlerin katliamını durdurur, bunları da idam ettirirsiniz. Aksi takdirde buradan öteye hiç yarınlara umutla bakmayın. Düşünün, benim inzivada çıktığım yer Siirt Tillo. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımının memleketi, bir hilleyle başa getirdikleri yer. Zararımı vermiyorlar. Niye? Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir, iğrenç yüzümüzü ortaya çıkar. Dünya genelinde bir kararla bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı verdiğimiz ortaya çıkar diye idam ediliriz. Öyle de gebereceksiniz, böyle de gebereceksiniz. O kadar bu vatanın evladına acımadınız. Cenab-ı Allah size hiç acımayacak. Çünkü sizin akıl sağlığınız yerinde olmuş olsaydı bu kadar insanın hayatını bitiremezdiniz. Başkalarının hayatını bitiren sevdiklerine, kendisine hayat veremez. Ancak ancak hayatını bitirir. Suç bunlarda değil, suç sizde. Siz değerinizi muhafaza eden gerçek Müslüman vatanseverler olsaydınız bu savaş otuz yıl sürmez. Bu ülkede, dünyada bu tahribatı görmezdi. Kimi kime şikayet edek?